Ediyorum güzel sözleriniz için Sayın Başkan. Saat 6'ya geliyor. Günün son konuşmacısı oldum. Belma Hanım benden önce yaptı, <laughs> beklemiyordum. Ama son konuşmacı olmanın hem avantajları var hem de tabii dezavantajları var. Dezavantajlarının başında söyleyeceğim şeylerin çoğu söylendi tabii. Ama avantaj da söylenen şeyleri işte değerlendirip belki bir derleme toparlama gibi bir bildiri veya bir sunum yapma şansına sahibim. Bizim oturumumuzun konusu Türkiye'de bağımsız denetimin gözetimi. Onun için ben bağımsız denetimden ziyade sadece bağımsız denetimin gözetimine odaklanmak istiyorum. Ama buna odaklanırken Türkiye'den önce biraz uluslararası düzeyde neler var, nedir bu sistem, ona biraz bakmak istiyoruz. Ama bağımsız denetimin gözetimine neden gerek var? Buna baktığımız zaman aslında çok fazla konuşuldu ama kısaca ben de toparlayayım. Buradaki sihirli sözcük galiba kalite ve kaliteli finansal raporlama. Kaliteli finansal raporlama için bir güvence mekanizmasına ihtiyaç var. O da bağımsız denetim, ama bağımsız denetimin de kalitesi olmalı, herhangi bir bağımsız denetim olmamalı. Bunun için de uluslararası düzeyde mesleki standartlar ve de kalite güvence sistemleri geliştiriliyor. Ama kalite güvence sistemi dediğimiz zaman bizim aklımıza sadece kamu gözetimi geliyor. Aslında böyle değil. Ve dünyada da başlangıç böyle olmamış. Başlangıç yıllarca dünyada mesleğin kendi kendini gözetimi, denetimi mentalitesi üzerine kurulmuş. Ve bu peer review dediğimiz, meslektaş incelemesi dediğimiz uygulama ki sabahki oturumlarda uzun uzun konuşuldu bu. Onun için çok detayına ben aslında girmeyeceğim, biraz bahsedeceğim. Bunun dışında yine uluslararası düzeyde baktığımızda bir diğer yöntem daha var. Bu ilgili kurum ve kuruluşların gözetimi diyebileceğimiz, bizim de işte 1987 yılında yasal anlamda sermaye piyasası mevzuatıyla giren ilgili düzenleyici otoritelerin bağımsız denetimin gözetimine yönelik çalışmaları. Bu nedir? İşte sermaye piyasaları için SPK Türkiye'de veya sermaye piyasaları otoriteleri, bankacılık için işte BDDK, sigortacılık için de hazine müsteşarlığının yapmış olduğu bağımsız denetimin gözetimi faaliyetleri.
Ama işte farklı kurumlar yapmasın, bunu tek bir elde toplayalım, bölüntülenmiş yapıya sebebiyet vermeyelim diye düşünen ülkelerde diyorlar ki peer review sistemi var, peer review sistemi, mesleğin kendi kendine gözetim sistemi var. Bir de bunun üzerine bir kamu gözetimi kurumu, ayrı, özerk, bağımsız bir kurum kuralım ve bununla faaliyetleri yürütelim. Şimdi bağımsız denetimin gözetimi nedir diye baktığımızda aslında bağımsız denetim standartlara uygun bir şekilde yapılması gereken bir faaliyet. İşte bu nedenli standartlara uygundur veya denetim faaliyeti nedenli mevzuata, düzenlemelere uygundurun cevabını veren sistem kamu gözetimi veya bağımsız denetimin gözetimi diyelim. Kamu gözetimi demek çok doğru değil. Çünkü genel anlamda bağımsız denetimin tamamını kapsayan bir faaliyet. Şimdi baktığımızda aslında hangi tarihlere gidiyor diye bağımsız denetim gözetimi dünya genelinde. Aslında 20. yüzyılın başlarıyla finansal ve sermaye piyasalarının gelişmesi bağımsız denetimin de önemini ortaya çıkarıyor. Çünkü sabahki oturumlarda uzun uzun anlatıldı. Bilgi ihtiyacının had safhada olduğu ortam, kaliteli finansal bilgiye ihtiyacın olduğu ortamda mutlaka iyi bir bağımsız denetim mekanizması olması lazım. Ve bunun için de bağımsız denetimin gözetiminin gerçekleşmesi lazım. Ama bu ilk etapta mesleğin kendi kendini düzenlemesi mentalitesiyle olmuş ve bu meslek kuruluşlarının kendi içinde bir yapılanmayı doğurmuş. Ve bunun örneklerini biz gelişmiş finansal piyasalara sahip başta Amerika, Kanada, Japonya, İngiltere gibi ülkelerde bunları görüyoruz. Şimdi Amerika örneği tabii bu işin ilk lider ülkesi olması nedeniyle önemli ve burada mesleğin kendi kendini düzenleme fonksiyonu Amerikan Meslek Örgütü olan AICPA'nin önderliğinde 1970'li yıllara dayanıyor. 1970'li yıllarda bu sistem isteğe bağlı olarak Amerika'da başlamış. 80'li yıllarda ise artık yasal anlamda Sermaye Piyasası Kurulu'nun da Amerika'da istekleri, düzenlemeleri, SEC düzenlemeleriyle ön plana çıkmış.
Ve AICPA hala peer review sistemini, meslektaş inceleme sistemini kullanan, bunu uygulayan, daha önceki oturumlarda da bahsedildi. Kamusal sorumluluğu olmayan işletmelerin bağımsız denetiminin gözetimini üstlenen yapıya sahip Amerika'da meslek örgütü. Ama daha sonra Enron olayı sonrasında tabii halka açık şirketlerin gözetimi için ayrı bir kurumsal yapı Amerika'da kurulmuş oldu. Gözetim sisteminde de yine bağımsız denetimde olduğu gibi aslında bir raporlama süreci var. Olumlu, olumsuz, şartlı gibi bir takım raporlar veriliyor bu gözetim faaliyeti sonucunda, meslektaş incelemesi uygulamalarında. Yalnız meslektaş incelemesinin bir takım eleştiriye uğrayan yanları var. Bu yanlar sadece Enron uygulamasıyla, Enron hadisesiyle bağlantılı değil aslında. Daha önceden gelen bir takım eleştiriler var. Ben o iki temel argümanı size burada aktarmak istiyorum. Bunlardan birincisi bağımsızlık argümanı. Çünkü meslektaş incelemesinde tabii bir bağımsız denetçi diğer bir bağımsız denetçiyi denetliyor, gözetimini yapıyor. Burada tabii tam olarak bağımsız olamaz mentalitesi ileri sürülmeye başlanmış Amerika'da da. Bu da tabii denetim sürecinde bir zafiyete yol açabileceği argümanı gündeme getirmiş. Çünkü bir denetçi diğer denetçiyi denetleyecek, 3 yıl sonra da o diğerini denetleyecek. Ona göre denetim yapayım gibi bir sonuç tabii ister istemez çıkabilecektir. Bu bağımsızlık argümanı olarak literatürde yerini almış. Yani peer review sistemine bir eleştiri. İkinci eleştiri rekabet argümanıdır. Rekabet argümanıyla bahsedilen şey de bir bağımsız denetim kuruluşu diğer bir bağımsız denetim kuruluşunu gözetimini yaparken denetlenen bağımsız denetim kuruluşu her türlü çalışma kağıdını ve dosyasını açmaktan imtina edecektir. Çünkü bağımsız denetim işi biraz know-how işi biliyorsunuz. Her türlü belgesini açmak istemiyor. O zaman da kaliteli bir gözetim sistemine engel olacaktır diye iki tane argüman Amerika'da 1980'li yıllarda, 1990'lı yıllarda zaten tartışılmaya açılmış. Yani hep şu söyleniyor, ben onu vurgulamak istiyorum bu noktada. Enron oldu, o yüzden kamu gözetim kurulları kuruldu. Aslında bunun biraz gerisi var. Yani peer review sistemine zaten baştan bir takım eleştiriler var. Ama Enron işin tuzu biberi oldu tabii. Enron olunca zaten hiç tereddütsüz bu tür eleştirilerde olduğu için Amerika'da 2002 yılında Sarbanes-Oxley yasasıyla Kamu Gözetim Kurulu Halka açık şirketler için oluşmuş oldu. Aslında peer review sistemine temel amaçları yine kamu gözetim modellerinde de var. Ama kamu gözetim modellerinde peer review sisteminde olmayan ne var? O da şu, kamunun gücü var kamu gözetim modellerinde ve derinlemesine inceleme imkanı var. Peer review sisteminde ise bu yok. Ama bir eleştiri var kamu gözetim modeline. O eleştiri de nedir? Kamu gözetim yaklaşımı aşırı düzenlemeler getirir ve aşırı düzenlemelerin de aşırı maliyetleri vardır. Bu belki şu anda bizim de hani tartıştığımız, işte yer yer yangın diye ifade ettiğimiz şeyin gerisinde yatan şey aşırı düzenlemeler ve bu aşırı düzenlemelerin meslek mensuplarımızın başta üzerinde yaratmış olduğu yük, maliyettir. Halbuki bir düzenleme yapılırken mutlaka yapılması gereken şudur ki fayda maliyet analizi yapılmalı. Bir düzenleme yapılacağı zaman o düzenlemenin getireceği faydanın getireceği maliyetin üzerinde olması gerekir. O halde toptan bir değerlendirme yapacak olursak bir kere dünya genelinde bağımsız denetimin denetimi veya gözetimi dediğimiz zaman tek bir model yok. Ülkeler bazında da incelediğimizde tek bir model yok. Farklı farklı modeller var. Bu modellerin başında mesleğin kendi kendini gözetimi geliyor. İkinci model ise kamu otoritelerinin gözetimi. Ve her iki modelin de eleştirilebilecek yanları, avantajları ve dezavantajları var. O halde aslında ülke koşullarına uygun belki karma bir model en iyi çözüm. Bunu uygulayan ülkeler de var. Bunlardan birisini çok güzel bir şekilde Metin hocamız anlattılar. Ben de Almanya modelini çok iyi bilmiyordum. Sağ olun, öğrenmiş oldum o modeli de. Çok güzel karma bir model Alman modeli göründüğü kadarıyla. Dolayısıyla hem meslek kuruluşuna yetkiler veriliyor hem de gözetim, kamu gözetim sistemi aktif bir şekilde çalışıyor. Aslında yapılan şey kamu gözetimi yetkilerinin bir kısmını veriyor. Meslek kuruluşu gözetimi yapıyor. Kamu gözetimi ise meslek kuruluşunu gözetimini yapıyor. Bu sistem belki uluslararası uygulamalara baktığımızda en iyi örnek diye söyleyebiliriz. Tabii biz niye bu modeli yapmayalım diye de düşünmemiz, tartışmamız gerekir diye düşünüyorum. Şimdi uluslararası düzeyde böyle bir yapı, böyle bir durum varken ben artık Türkiye'ye gelmek istiyorum izninizle. Türkiye'de bağımsız denetim ve gözetimi, bağımsız denetimin gözetimi açısından baktığımızda bir kere şu tespitleri mutlaka yapmamız lazım. Türkiye'de bağımsız denetim Yıllarca muhasebe mesleği içinde oluşmuş ve köklü gelenekleri olan bir uzmanlık alanıdır. Bu yine birkaç konuşmacı tarafından vurgulandı. Ben de ısrarla vurgulamak istiyorum. Bağımsız denetim bir ayrı meslek değildir. Orhan hocamız da bunu üzerine ısrarla bastı. Ben de aynı şeyi vurgulamak istiyorum. Muhasebe mesleğinin özel bir uzmanlık alanıdır. Ve yeni bir olgu değildir. Bir de bu çok söyleniyor. Ben bundan çok rahatsız oluyorum. Bağımsız denetim Türkiye'de yeni başlıyor. İşte Kamu Gözetim Kurulu kuruldu ve biz start verdik gibi bir yaklaşım var. Bu belki daha önceki yapmış olduğum görevlerin de verdiği bir hassasiyetle beni gerçekten çok rahatsız ediyor. Çünkü Türkiye'de ilk yasal bağımsız denetim düzenlemesinin yapıldığı tarihte ben yeni Sermaye Piyasası Kurulu'na girmiştim. Yıl 1987. En kötü ihtimalle 1987 yılından itibaren Türkiye'de bağımsız denetim yapılıyor ve Türkiye'de bağımsız denetimin kalite kontrolü, gözetimi yapılıyor. Bu kesin. Hatta çok daha öncesinde neden? Bir de isteğe bağlı denetim vardı. Uluslararası ilişkiler nedeniyle, yurt dışından kredi temini nedeniyle, dolayısıyla çok geçmişe giden Türkiye'de bir bağımsız denetim uygulaması vardır. Bu yepyeni bir olgu değildir. Bu tespiti de mutlaka yapmamız lazım. Evet, bunları söylemiş oldum. İlk yasal düzenlemeden de bahsettim. 1987 yılında sermaye piyasasında bağımsız denetim hakkında yönetmelik yasal anlamda ilk düzenleme ve sabahki oturumlarda bahsedildi. Bu yadsınacak bir durum da değil. Yani uluslararası uygulamalardan farklı bir durum da değil. Çünkü bilgiye en fazla ihtiyaç duyan kesim finansal piyasalar, bu nedenle de ilk düzenleme orada. Daha sonra tabii meslek yasasına kavuştu. Ve TÜRMOB'un oluşumu, meslek yasası ve içinde Türkiye Muhasebe ve Denetim Standartları biliyorsunuz, TÜVİDESK'in oluşması bağımsız denetime ciddi anlamda katkılar sağladı. Bağımsız denetim standartları yayınlandı. SPK yanı sıra diğer kurumlarda bağımsız denetime özel önem vermeye başladılar. Başta BDDK bankalar için, sigorta şirketleri için, Hazine Sigortacılık Genel Müdürlüğü, EPDK biliyorsunuz ve yapımız bölüntülenmiş veya çok başlı bir yapı haline gelmişti. Ve bunun sonucunda da farklı kurumların farklı bağımsız denetim listeleri ve sonuçta farklı gözetim modelleri kendi içlerinde oluşmaya başladı.
Bu noktada ben bir iki işbirliği örneğinden bahsetmek istiyorum. Çünkü uluslararası uygulamalara baktığımızda böylesine bölüntülenmiş yapılarda eğer kurumlar arasında bir işbirliği sağlayamazsanız sistem iyi bir şekilde çalışamıyor. Ve geçmişe baktığımız zaman aslında iki güzel örnek var. Bir tanesi yıllarca uygulandı. 2499 sayılı Sermaye Piyasası Kanunu, Mülga Sermaye Piyasası Kanunu'nun 22'ye D maddesinde SPK bağımsız denetçileri listeye almak için bağımsız denetim kuruluşlarını ve denetçilerini meslek örgütünden, TÜRMOB'tan yazıyla görüş sorma uygulaması vardır. Bu çok güzel bir işbirliği örneğidir ve yıllarca bu uygulanmıştır. Dolayısıyla meslek örgütünde disiplin dosyaları tutulan meslek mensuplarının bilgisi SPK'ya iletilmiştir. Hatta daha sonra bu bir elektronik ortamda da erişilebilir hale gelmiştir ki bu güzel bir işbirliği örneğidir. Benzer bir işbirliği örneği yine TÜRMOB'la BDDK arasında yapılmıştır. BDDK'nın bağımsız denetim yönetmeliğinin 13. maddesi uyarınca Türkiye'de belki tek kalite güvence sistemi uygulaması vardır. SPK'da bu uygulama yoktur. Veya diğer kuruluşlarda yoktur. Sigorta denetimlerinde yok. Sadece banka denetimi yapanlar bilirler. Bir banka denetimini yapabilmek ve BDDK'dan lisans alabilmek için siz bünyenizde iyi bir kalite güvence sistemi kurmanız gerekiyor. Ve bu kalite güvence sisteminin kuruluşu aşamasında yine TÜRMOB, BDDK işbirliğiyle bu çalışmalar yıllarca sürdürülmüştür. Dolayısıyla parçalanmış bir yapı olmakla beraber yer yerde sıkıntılı süreçler kurumlar arasında yaşanmış olmakla beraber ama bir diyalog, bir işbirliği her zaman bu 1987 yılından itibaren hep gündeme gelmiştir. Şimdi kalite